Soğuk. Vücudum solgun, sızı içime işliyor. Kas katı kesiliyorum. Bir karanlığın uğultusunda kayboluyorum. Derin, ıssız ve kimsesiz. Bir ışık mı görünen, yoksa bir yanılsama mı? Ruhumun gölgesiyle boğuşuyorum. Sorduğum tüm sorular cevapsız. Cevapsız tüm sorular yarım. Tamamlanamıyorum. Duvarlar boyu ıssızlığım. Bir yol buluyorum, hızla koşuyorum. Umuda koşar gibi. Sonra birden duruyorum. Yine aynı yalnızlıkla yüzleşiyorum. Kayboluyoruz bir çay sohbetinde. Gece güne dönüyor. Bense yine aynı durakta bekliyorum. Gidemiyorum. Çok mu geç kaldım? Koşmalıyım, yetişmeliyim, başarmalıyım. Sensiz, onsuz, kimsesiz yapmalıyım. Yapabilirim biliyorum. Oysa ne kolaydı saçımı okşamak. Bir şarkıda kaybolurken sabaha gülerek uyanmak. Ya da, ya da tekrar koşabilmek yorulmadan. Yapamıyorum. Karanlık dünya ürkütücü. Sizin göremediğiniz kadar hain. Yokluğa mahkum eden bir düzenek. Sızının damarlarından aktığı bir yol. Çiçek açar mı? Güneş doğar mı? Bilmem. Öğrenmem gereken çok şey var. İçinden çıkmam gereken çok kuyu. Sahtesinden arınmam gereken kişiler. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Bazen gülüyorum elbet, umutla doluyorum. Sanki herkes her şeyi, her şey iyi, hiçbir kötülük cezasız değil ve herkes yanımda gibi. Endişesinden uzak tüm kurguların, kendimden emin adımlarla yürüyorum. Yere daha sert basarak, ölümsüzce, bana bir şey dokunamaz gibi devam ediyorum.
Ne kadar ömrüm var, ne kadar insan sığdı hayatıma. Kaçı gitti, kaçı kaldı. Fırçamla kaç hüzün boyadım. Yüzümde kaç çizgi var. Kimleri çok sevdim. Gözlerimde kaç sevinç saklı. Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum.